Yani İhsan Doğramacı işbirlikçidir arkadaşlar. Dendiğine göre pediatride çocuk hastalıkları konusunda çok yetkin bir uzman olduğu söyleniliyor. Bu tabii ideolojik, siyasi, ahlaki tarafıyla alakalı değil. İşte malum Hacettepe Üniversitesi'nin kurucusudur. Kerküklü bir hanedan ailenin mensubudur. Hatta bu sebepten ötürü Musul Kerkük petrolleriyle alakası olduğu, oradan sürekli hisse almaya devam ettiği tarzında dikkat ediyorum. Kesinleştirilmiş bilgiler değil, bazı iddialar vardır. Doğru olabilir, kısmen doğru olabilir, tamamen uydurma olabilir. Ama gönüllü net bir Batı işbirlikçisidir, Amerikan taraftarıdır. İşte 12 Eylül döneminde YÖK Başkanlığı'na gelmesini ve Lalettayin bir YÖK Başkanı da değil de zaten dikta devri. O cuntadan aldığı güçle Türkiye üniversitelerinde yıllarca, yaklaşık bir 10 sene kadar, bütün 80'ler boyunca Ali Kıran baş kesen biri haline gelmesini de bu bağlantılarına borçludur. İnsan kullanma konusunda fevkalade becerikli olduğu söylenilir. Özellikle Emre Kongar'ın hatıralarına baktığınız vakit bununla ilgili çok ayrıntı görürsünüz. Yani bu anlamda çok içten pazarlıklı, işte politik bir kişilik olduğu ama samimi, böyle ahlaklı, içi dışı bir insan olmadığını işler sürekli Emre Kongar. Sonuçta ikisi de aynı seküler dünyaya ait isimler olduğu için bence şahitliğine itibar etmek gerekir bu noktada. Çünkü ideolojik olarak kendi adamından bahsediyor. En önemlisi de bence bu 12 Eylül ve onu takip eden gene büyük ölçüde askeri vesayetin aslında olduğu, işte Özal'ın da rahmetli becerebildiği kadar başbakanlık titrini kullanıp Türkiye'nin siyasetine, kaderine elinden geldiği kadar müdahale etmeye çalıştığı o yarı faşizan dönemde sırtını dayamış olduğu asıl güç odağına kendisini beğendirmek ve üniversitelerin üzerindeki diktasını devam ettirebilmek adına, ki tam o dönemde ben de üniversite öğrencisiyim, İstanbul'da yaşayarak gördüm bunları. Tam bir İslam düşmanıydı. Başörtü tartışmalarındaki tavrı, duruşu itibarıyla. O yüzden bundan 8-10 sene önce Ankara Bilkent'te onun tarafından yaptırtılmış, onun ismini almış, çok da böyle modern çizgilere sahip bir camide akşam namazı kılmak mecburiyetinde kalmıştım. Hala pişmanlığını yaşarım. Çıktığımda caminin avlusunda türbesini görünce de çok içim burkulmuştu.
Yani kimler İslam büyüğüymüş gibi cami avlularında türbede yatıyor ya Rabbi. Hikmetinden sual olmaz diye kendi kendime düşündüğümü, üzüldüğümü hatırlarım. Yani İhsan Doğramacı böyle bir Müslüman büyüğü ölmüşü gibi cami avlusunda türbede yatacaksa cehennem boş kaldı demektir. Herkes cennette demektir. Bu Evliyaullah'tan bizzat olarak o bakışa göre Firdevs'e gidecek. Yani ben kendi günahkar kimliğime bakarak derim ki İhsan Doğramacı cennetlikse hani hiç kendimizi bu dünyada korkutmayalım, üzmeyelim. Garanti biz de cennete gideriz. Ne kadar günahkar olursak olalım arkadaşlar. Bakışım bu.